Herkese yeni bir videodan selamlar arkadaşlar, ben Enes ve bugün Roblox'ta sizlerle beraber Glide Race oynayacağız. Bugün arkadaşlar rampadan uçacağız ve sizlerle beraber Roblox'ta süzüleceğiz. Yeni petler açacağız ve efsane bir şekilde gelişmeye çalışacağız. Videoya geçmeden önce arkadaşlar şu videoya güzel bir like atıp kanalıma abone olmayı ve arkadaşlar bildirim çanına dokunmayı, bildirimlerin tümünü açmayı unutmayın. Abone olursanız ve like atarsanız çok sevinmiş olurum arkadaşlar. Abone olun, altı bin abone olmama yardım etmiş olursunuz. Hazırsanız videoya başlıyoruz. Evet, bu oyunda arkadaşlar ilk öncelikle oyunu sizlere kısaca söylemek istiyorum nasıl oynanacağını vesaire. İlk öncelikle buradan kendi uçak gibi olan böyle tutunduğumuz kanadı takıyoruz. Buradan aynı Fly Race gibi yerdeki şeyleri toplayarak yeni petler takarak hızımızı arttıracağız. Hızımız da ne kadar fazla olursa buradan o kadar uzağa uçacağız arkadaşlar. Şimdi bir uçuş denemesi yapalım bakalım ne kadar uzağa gidiyoruz. Görmüş olduğunuz gibi hop süzülüyorum arkadaşlar. Ve bakalım nereye düşeceğim. Evet, nereye düştüm ama yani bakalım ne kadar para verecek. Bir daha uçmak istiyorum, tam olarak görmedim. yirmi dört bin üç yüz paramız var. Bakalım kaç olacak. Hop, bakalım hangi bölüme gideceğiz. Hangi renge düşeceğiz. Evet, mor bölüme düştük. yirmi dört bin üç yüzden üç bin üç yüz para falan kazandık. Şimdi buradan birazcık gelip pet açmak istiyorum. yirmi yedi bin coin'im var. on iki bin para karşılığı buradan birazcık iki tane pet açalım. Bakalım hangi petlerden gelecek? Epic geldi. Oo, yüzde birlik şanstaki Epic geldi arkadaşlar. Bayağı şanslıyız. Ve şimdi de Common geldi. Şimdi şuradan ben bir petlerimi açmak istiyorum. Equip Best diyorum. Epic'in gücü binmiş arkadaşlar. Şu an bayağı bir hızlandık ve daha fazla uzağa gideceğiz. Onun harici burada süzüldüğümüz şeyi değiştirebiliyoruz. Burada alabiliyoruz mesela sekiz yüz Kastus Spin Reward. Evet, burada bir tane spinimiz var. Bakın sağ altta Spacecraft var. Eğer o çıkarsa bayağı iyi olur. Tabi bize Legendary Pet falan da lazım. Pet çıkarsa iyi olur. Ama bu coinlerde coinlerinizi katlıyor yani. Hemen spinleyelim bakalım ne gelecek. Oo, üç dakika sonra bir daha spinliyoruz. Ne geldi? on kat coin geldi. Güzel. on kat coin gelmişken buradan sizler beraber hemen gene süzülüyorum. Hem bu petimizle bakalım ne kadar kazanacağız. on üç bin altı yüzden nereye gidebileceğim acaba? Bakalım geldik bir yerlere, turuncuya falan düştük. on üç bin altı yüz, yani yaklaşık beş bin tane para falan kazanmış olduk. Şimdi buradan bir tane daha pet açacağım. Şöyle gene common geldi. Şurada bir yerde ödül olmalı. Evet. Hemen bunu claimleyeceğim. Legendary pet varmış arkadaşlar.
O gruplarına girmem lazım. Ben hemen gruplarına girip geliyorum arkadaşlar. Gruplarına girdim arkadaşlar. Şimdi hazırsanız bu ödülümüzü şöyle almak istiyorum. Görmüş olduğunuz gibi aldık. Pet'in gücü beş yüzmüş bu arada. Hemen şöyle equip best diyorum. Craft al da diyeyim. Belki craftlayabileceğimiz vardır. Kaç tanesini bir e, kaç tane gerekiyor acaba craftlamak için? Bilmiyorum ama equip best dedik. Güzel. Şu an üç bin iki yüz falan hızımız varmış. Buradan bu arada böyle topluyoruz bunları. Bayağı iyi oluyor. Burada bir tane obi var. Sizlerle beraber şu parkuru gidelim yapalım. Şöyle coin veren var ve şu uçuş kanadımızı veren bir tane var. Kırmızılara değmememiz gerekiyor arkadaşlar burada. Hemen şöyle hop, şu beyaza düşersem güzel. Bu uçağa değebiliyorum diye hatırlıyorum. Evet. Bu uçağa değdik. Sonra buraya değdik. O oraya nasıl gideceğiz? Hop. Tamam, güzel. Buradan devam ediyoruz. Bu uçağa da zıpladım. Hop. Evet, düşmeyelim, dikkat edelim. Şuraya gidebilecek miyim? Güzel. Oo, bayağı proyum arkadaşlar. Geçiyorum bu arada. Aa, ben o kırmızıya değmem umarım. Evet, güzel. Bitirmek üzereyiz. Buraya da geçtim. Buraya da geçtim. Buradan şu sarı uçağa düşersem bu arada bayağı kötü olur. Evet, sanırım hop kazanmış olmalıyız. Şöyle Gliders bölümüne gelmek istiyorum. Burada bir yerde olması lazım. Evet, görmüş olduğunuz gibi bu. Şu pembe olan aldık. Şimdi nasıl takıyoruz? Oo, görmüş olduğunuz gibi kocaman bir uçağımız oldu. Görmüş olduğunuz gibi kocaman pembe bir uçak. Evet, bu arada burası kapanmış nedense. Kapanmışken bir tane de coin obisini geçelim. Bakalım orada nasıl geçeceğiz. Bu arada bu uçak bayağı güzel. Ve bize sanırım yüzde on beş bir şeyler veriyordu da unuttum yani. Buradan gene gidiyoruz. Ah, zıplayamadım. Neyse, gelelim uçmaya arkadaşlar yeniden. Bu arada ne zaman düşeceğim? Heh. Evet. Şimdi ben bunu bir daha açıyorum ve bakalım nereye kadar uçacağız uçağımla beraber. Oo, uçağımızla beraber bayağı uçtuk arkadaşlar. Hop. Güzel, güzel, güzel. İyi para kazandık. Şimdi ben birazcık para kazanayım. Buradaki doksan K'lık petten açmak istiyorum çünkü. Hemen buradan Autofly'dan hızlı bir şekilde para kasıp geleceğim arkadaşlar. Bu arada üç dakika geçmiş, bir daha spinimiz dolmuş. Bu yüzden spinlemek istiyorum. Bakalım bu sefer ne gelecek arkadaşlar. Bakalım ne geliyor. Epic Pet geldi, güzel. Hemen Epic Pet'imizi de şöyle Equip Best'ten takmak istiyorum. Şu an daha da hızlı olduk. Ben hemen doksan K yapacağım ve geleceğim arkadaşlar.
Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar doksan K para biriktirdim. Şimdi buradan pet açacağız. Bu arada bir daha spinimiz doldu. Gene spinleyelim bakalım bu sefer ne çıkacak. Şöyle bir pet verse gene çok da güzel olur. Epic. Epic verdi harbi. Epic'in gücü ne kadarmış? iki bin beş yüz mü? Bize buradan bu Epic'i vermişti. Equip Best demek istiyorum. Şu an abi bayağı güçlü oldu. altı bin küsür hızımız var. Şimdi aa o Epic bu Epic sanırım arkadaşlar. Şu yüzde onluk Epic'ten çıktı. İnşallah en azından bir rare falan verir oyun. Bakalım ne verecek. Epic geldi arkadaşlar. O kadar şanslıyım ki. Evet şöyle Equip Best dedim. Görmüş olduğunuz gibi şu an hızım bayağı fazla. sekiz bin hızım var. Şöyle nereye kadar uçabileceğiz uçağımızla beraber onu görelim arkadaşlar. Hazırsanız şöyle bir uçuyorum. O bayağı da hızlandık arkadaşlar. Şimdi gidiyorum petlerimle beraber. Petler çok yer kaplıyor, olmazsa kapatacağım görüntüsünü. iki yüz vardı. on yedi bin para aldık tek uçuşta. Şimdi buradaki şeylere geçebilir miyiz acaba? dört yüz elli K diyor. Tüm petlerimizi doksan K'lık yapmamız lazım. Bu yüzden ben iyice bir para biriktireyim geleyim arkadaşlar. En iyisi aynen iyice para biriktireyim geleyim. Arkadaşlar yüz K para biriktirdim. Bunun nedeni ise şöyle petlerime bir bakayım dedim. İki tanesi iki bin beş yüz, iki tanesi de bin. Yani common çıksa bin güçten çok yani büyük bir fark olmayacağını düşündüm. Ama altı yüzlük petimizin yerine bir tane açalım. Çünkü altı yüzlük petin gücü harbi düşük. Geliyorum buradan açıyorum. İnşallah Rare, Epic, Legendary böyle güzel şeyler verir. Uncommon gene yani razıyız Uncommon'a bile. Uncommon'ın gücü ne kadarmış? Bakın bin beş yüz. Yani iyi ki açmadık. Common çıksa kim bilir bin olacaktı. Yani bunlarla eşit güçte falan olacaktı. Bu arada craft için beş tane gerekiyormuş. Onu öğrendim. Evet şu an dokuz bin hızımız var. dokuz bin hızla beraber şimdi sizler beraber atlayacağım. Şöyle ekranı böyle küçültelim. Sizler beraber uçuyorum. on dört bin paramız var. Hadi on beş bin diyelim düz hesap. Uçuyorum bakalım kaç para kazanacağız. Hop. Neredeyse on bin hızımız olacak bu arada. Bayağı fazla kazanacağız. Bayağı ileri gittik yani. Oo, on dört binden otuz dört bine yirmi bin tek uçuşta kazanıyoruz. Evet. Bayağı bir geliştik. dört yüz elli bine falan gitsek mi acaba? Bu arada arkadaşlar şunu söylemek istiyorum. Şurada shop'ta bazı Game Pass'ler var. Eğer bu Game Pass'lerden V I P'yi, Auto Collect'i falan almamı istiyorsanız bu videoyu güzel bir like atın arkadaşlar. Şöyle en azından bir elli like'a falan yaklaşırsak bunlardan birini alacağım arkadaşlar.
Evet, bu videoda da efsane bir şekilde gelişmiş olduk Glide Race oyununda. Videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Bu oyunu sevdiyseniz videoya like atmayı ve yorumlarda da sevdiğinizi belirtmeyi unutmayın. Videomuzun sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.